Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte değişik bir karışım yapacağız. Karışımı anlatıyorum. Bu şeyler var. Böyle iyi döküldü ama canım sağ olsun. Dur, elime alayım böyle komple. Şuraya koyayım. Arkadaşlar, bir dakika. Bakın. İğrenç bir karışım. Şimdi gördünüz. İğrenç. Şimdi içeceğim bunu. Pul biberleri bacağı bir attım. İçiyorum. Sizin için kanalıma like atmayı unutmayın. Bir de limon. Arkadaşlar, içinde ne var söyleyeyim mi? Süt var. Pul biber var. Nesquik var. Limon suyu var. Nar ekşisi var. Çok kötü. Şimdi içiyorum. Ya Allah bismillah sizin için. Ah! Ah! İğrenç arkadaşlar. Bizim evde pul biberi babam Amerika'dan getirdi. O yüzden çok <laughs> sıcak. Ta yani söyleyemiyorum, çok kötüyüm. Şimdi bunu tek değil işte. Bitti arkadaşlar. Yanıyorum ama. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma gördüğünüz gibi dilim kızardı şu an.
Sizin için bu kadar uğraşıyoruz. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.